Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de çok iyiyim. Yeni bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerden çok talep gelen, benim daha önce sanırım bir defa kanalımda yer verdiğim, uzun zamandır yer vermediğim, aklımdaki kişinin üçlü ilişkilerle durumu ne? Bana karşı ne? Ona karşı ne? Bununla ilgili bir açılım yapacağız sizlerle canlarım. Bu arada şunu hatırlatmak istiyorum. Klima sesi sizlere geliyor olabilir. Mümkün olduğunca uzaklaştım ama dışarıda çok büyük bir tadilat var. Kapıyı açma şansımız hiç yok. Çok çalışma sesleri yansıyor. Kapıyı kapattığımda da klimayı çalıştıramama gibi bir şansım ne yazık ki yok. Sıcaktan asla nefes alınamayacak derecedeyim. O yüzden eğer ses size yansıyorsa gerçekten mazur görün, kusura bakmayın. Şu an inanın ki elimden ekstra bir şey gelemiyor. Videoyu çekemiyorum farklı türlü yani. Bu konuda sizlerden anlayış bekliyorum. Şimdi konumuza dönecek olursak, üçlü ilişkilerde bu üçüncü kişi de olabilir, üçüncü durum aileler araya giriyorsa, sosyal çevreler, maddiyat, yani illa üçüncü ilişki olarak algılamayalım ama üçüncü kişi veya üçüncü durumlarla ilgili aklımızdaki kişide son durum ne? Bunlarla ilgili bir bakım yapmak istiyorum sizlerle canlarım. Kolektif bir açılımdır. Bütünün hayrına niyet alarak açılım yapıyorum. Sizler de hikayenize uyanı alıp uymayanı evrene geri gönderiyorsunuz. Zamansız zamana niyetliyimdir. Videoma ne zaman denk gelirseniz alacağınız mesaj o zaman var demektir. Dinleyebilirsiniz. Ben niyetimi emeğime saygı duyan, kanalıma abone olan, yanımda olan, desteklerini esirgemeyen arkadaşlarım adına alıyorum. Sizler de niyetlerime dahil olmak, emeğime saygı duymak istiyorsanız abone ol butonuna tıkladığınızda niyetlerimize dahil olup kanalımdaki bütün açılımlarımdan siz de yararlanabiliyorsunuz canlarım. Bunlar kolektif bir açılım. İşte olmadı, uymadı. Yani böyle gereksiz muhabbetlere hiç gerek yok. Kolektifin anlamını bilmeyen arkadaşlarımız varsa ben tekrar hatırlatayım size. Kolektif bütünün enerjisini yansıtır. Bütünün en yüksek enerjisi neyse, alması gereken enerjisi neyse o yansır. Birçoğunuz anlattıklarımı yaşarken bir o kadarınız da bunları henüz yaşamaya başlayamıyorsunuz. Neden? Enerjileriniz uymuyor demektir. Bunun için kendinizle ilgili en doğru bilgiler özel danışmanlıklardır. Bunlar kolektif hayrına almanız gereken mesajları alıyorsunuz. Uymayanları evrene yolluyorsunuz. Bu konuda lütfen özverili olmaya davet ediyorum, anlayışlı olmaya davet ediyorum ve hani çok açık bir şey bu. Bu bir kolektif açılım. Herkese uymak zorunda değil. Bu benim kanalımdan böyle, herkesin kanalında olan bir durum. O yüzden sizler üstünüze düşeni alıyorsunuz veya olayları kendi hikayenize göre döndürüp o şekilde alıp kabul ediyorsunuz. Olay bu aslında.
Evet canlarım. Önce haydi bakalım sizler şöyle bir abone olduktan sonra enerjilerinizi yolluyorsunuz ya bana. Şöyle bir aklınızdaki kişiye odaklanın. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle, güzel bir durum. Düşünün bakalım. Bu arada dediğim gibi uzun zamandan sonra yer veriyorum. Eğer rehavet görmezse sizlerin talebi üzerine çektiğim videolar zaman zaman ne yazık ki sizler talep ettiğiniz halde izlenme almıyor. Bu şekilde olursa devamlılığı gelmiyor. Kanalımda deste seç yapmadığım gibi. Çünkü deste seçli videolarım, buna da değinelim, tutmuyor, izlenmiyor. Kolektif istiyor birçok ruh taşımız ve çoğunluk neyse biz de onu çekiyoruz. Sonuçta bir emek veriyorum ve tutmayan, izlenmeyen bir videoyu da emek harcamak istemiyorum. O yüzden bu konuda herkese hassasiyete davet ediyorum. Evet, haydi aklımızdaki kişiye odaklandık. Enerjilerinizi yolladınız. İlk önce bu tarafı sizler için yapacağım. Bu tarafı üçüncü durum veya üçüncü kişiler için yapacağım. Aklımızdaki kişiden ilk önce sizle ilgili birkaç cümle alalım. Daha sonra karşı tarafla ilgili aynı şekilde birkaç cümle alalım. Evet. Şöyle bir karıştıralım. İsterseniz kalıp enerjilerinizi göndermeye devam edebilirsiniz. İsterseniz videoyu ileri sararak direkt açılımımızı dinleyebilirsiniz canlarım. Evet. Enerjileri alalım. Sizinle ilgili enerjileri. Üçüncü kişi veya durumla ilgili enerjileri. Şöyle yapalım. Tarot 2 destemden kullanacağım. Farklı farklı. Peki. Önce size karşı düşünceleri, daha sonra size karşı duyguları ve sizinle ilgili gündemi veya istediği sonuç.
Evet. Bu tarafa bakalım bir de. Aklımızdaki kişinin üçüncü kişiye veya durumlara karşı düşünceleri, duyguları ve sonuç, eylemi. Bir de aşk mesajı almak istiyorum. Evet, bu sizin aşk mesajınız. Bu karşı tarafın aşk mesajı. Haydi bakalım okumalara geçelim. Bu arada ben bu tarafı siz diye, bu tarafı üçüncü kişi diye niyet aldım ama sizler hangi taraf hikayenize uyuyorsa da onu o şekilde alıp kabul edebiliyorsunuz. İlla bu taraf siz, bu taraf üçüncü kişi değil. Burası size uyuyorsa burası siz, bu tarafı üçüncü kişi olarak algılayın. Şimdi canlarım, öncelikle aklınızdaki kişinin sizinle ilgili cümlelerine bakalım. Size ne söylemek istermiş şu anda karşınızda olsaymış? Ailem ve çevremle ilgili sorunlarım var. Aramak istiyorum ama bir o kadar da korkuyorum. Ama seni unutamadım, unutmadım, unutamıyorum. Seni unutmak istesem de bir türlü aklımdan, fikrimden seni çıkaramıyorum. Seni aramak istiyorum, seni merak ediyorum ama korkularım da var. Çünkü ailem ve çevremle ilgili sorunlarım var. Şu aralar bunlarla uğraşıyorum. Bunları hayatımda aşmaya çalışıyorum. Bu yüzden seni arayamıyorum. Ama aramak istiyorum. Bunu bil. Seni unutamadım, unutamıyorum da. Ne olursa olsun, hangi şartlar altında olayım da olsam da olayım, seni unutamıyorum. Ve ailem ve çevremle ilgili sorunlarım var. Belki ailem bu ilişki için beni diretiyor. Bu ilişki için aileme laf söz geçirtemiyorum. Veya ailemle ilgili problemleri de çözemiyorum. Şu an sana karşı adım atamıyorum. Eksik kalabileceğime inanıyorum ama seni de unutamadım dermiş. Peki üçüncü kişiyle ilgili cümlelerinde neler var? Evet, ilk başta her şey yolundaydı. Mutluyum, umutluyum olduğum bir süreçteydim. Mutluydum, umutluydum. Ama zaman içerisinde artık beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum'a düştüm.
Evet, en başta çok mutlu olabileceğimi, her şeyin yolunda olduğunu, mutluydum. Bir şeylerin yoluna gireceğini, güzel bir sürece gireceğimize umutluydum. Ama beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Ve bunu bilemedikçe de şu an açıkçası bir ilişkiye hazır hissetmiyorum kendimi dediği. Ciddi adımlar atmak istemediği, belki de bu insanla ara verdiği, kendinden emin olamadığı bir süreçten geçiyor olarak gözüküyor canlarım. Yani evet, en başta çok mutluymuş, umutluymuş, güzel bir sürece imza atacağına inanmış, güzel hayalleri belki varmış. Ama açıkçası bu insanın beklentilerini, belki beklentilerini yerine getiremiyor. Bunu getiremeyeceğini de biliyor ve kendini bu ilişkiye bu yüzden hazır hissetmiyor. Peki size karşı enerjilerinde neler var? Güç meleği, strateji ve eylem var canlarım. Şöyle göstereyim size de. Enerjilerinde aslında şu aralar çok fazla seninle ilgili strateji yapıyorum. Daha doğrusu adım atsam mı? Eylem yapmak istiyorum, adım atmak istiyorum. Seni çok güçlü buluyorum. Bir kere zaten seni çok güçlü bulduğum bir süreçten geçiyorum. Sana karşı eylemde bulunmak, adım atmak, artık harekete geçmek, hatta bununla ilgili stratejiler yaptığım bir süreçten geçiyorum. Sana adım atmak istiyorum ama bunun için inceleyip sık dokuyorum. Nasıl olabilir? Nasıl o adımı yerine getirebilirim? Veya işte bu adımı atmama ne faktör var? Yani bunlarla ilgili böyle bir araştırma, bir nasıl diyelim değerlendirme sürecinden geçtiğim bir gündemim söz konusu. Seni bir kere çok güçlü buluyorum. Senin ayakların o kadar yere sağlam basıyor ki sen o kadar güçlüsün ki bense eylem yapabilmek adı altında bir strateji içerisindeyim. Çok fazla strateji yapıyorum. Çok düşünüyorum, çok taşınıyorum. Nasıl olacak, nasıl bitecek veya işte nasıl bir adımda bulunmalıyım. Bununla ilgili çok fazla çaba gösterdiğim ve emek harcadığım bir gündemim söz konusu. Yani böyle karşına direkt hadi ben geldimden çıkmak istemiyorum. Sana karşı böyle planlı programlı hareket etmek istiyorum dediği bir gündemi üzerinde enerjisel olarak hakim gözüküyor canlarım. Peki üçüncü kişinin veya üçüncü duruma göre enerjilerde neler var? Bakın, sözleşme, finansal sıkıntılar ve bağlılık. Bir kere bu insan der ki üçüncü kişi ise aranızdaki bu insanla gerçekten ciddi problemler, ciddi sorunlar, ciddi sıkıntılar, belki ortak bir işe imza attılar, iflas eşiğindeler. Belki Evlendiler. Bu üçüncü kişiyle evli, bir boşanma arifesinde. Yani olan süreç çok sıkıntılı ilerliyor. Artı hayatında bu insanın finansal sıkıntılar da çok nüksediyor. Finansal sıkıntılar çok fazla. Belki de bu insanı bu yüzden yanında tutuyor. Bu insanı belki finansal destek sağlıyor. Bu üçüncü kişi dediğimiz insan veya işte durum hikayenize göre algılayın işte canlarım. Finansal sıkıntılar var bu durumda veya bu kişiyle ilgili gündeminde. Finansal sıkıntıları çözemiyor. Çünkü yaptığı ortak işler, yaptığı sözleşmeler, mahkeme gündemleri, unutulan borçlar, bunlar içerisinde yüzdüğü bir gündemi söz konusu. Evet, belki bu durumu maskeliyor. Belki de bu kişiye karşı maske takıyor. Çünkü belki maddi olarak bu kişi ondan daha üstün, daha güzel imkanlara sahip. Bu insanı bu yüzden yanında tutuyor. Veya nasıl diyelim işte bu kişi değil de maddiyatla ilgili üçüncü bir durum aranızda parasal bir konu varsayalım. Gerçekten finansal sıkıntıları var, ödemesi gereken borçlar var ve bunları size karşı maskelediğini de söyleyebiliriz. O yüzden hikayenize göre algılayın. Burada maske takılan bir gündem var. Bu size karşı da takılıyor olabilir. Eğer üçüncü durum paraysa, üçüncü durum farklı bir kişi ise bu insana maske takıyor. Çünkü finansal konularda bu insandan destek görmek istediği, resmen bataklık içerisinde ilerlediği bir süreçten geçtiği bir gündemi üzerinde enerjisel olarak hakim gözüküyor canlarım. Peki aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerine baktığımız zaman değnek dokuzlusu, yıldız ve değnek şövalyesi verdi canlarım bize. Değnek dokuzlusuyla zaten bize bakın. Yanlış seçimler, yaptığı yanlış hatalar, aldığı yanlış kararlar, hayatımı mahvettim. Kendimi çok sıkıntılı, kendimi çok zorlu, kendimi sıkıntılı bir sürecin içerisine attım. Sıkıntılı bir süreçten geçiyorum. Çok yara aldım, çok yara verdim. Evet, belki seni de çok üzdüm, çok yıprattım. Bunların hepsinin farkındayım. Lakin şu an ayakta mıyım? Ayaktayım ama kafam gözüm kırık. Yani hiçbir şey yolunda gitmiyor. Sana karşı aslında o kadar tutkuluyum ki, o kadar özlem dolu ki, o kadar imkanım olsa koştura koştura gelirim ki. Hatta ben birleşebilmemiz için, bir yola girebilmemiz için bir şansımızın olduğunu da düşünüyorum. Veya sana evet karşına gelsem, senden bir şans istesem, bu şansı da bize vereceğine, yeniden bizi bir araya getirebileceğine de inanıyorum. Ama şu an inan ki belki sana yaşattıklarımdan, belki yaptığım seçimlerden çok yıprandım, çok hasar aldım. Şu anda ayakta duracak gücü, takati kendimde bulamıyorum. İmkanım olsa sana koşturarak gelmek istiyorum ve senden bir şans istiyorum. Bu ilişkiyi tekrar kurtarabilmek için bir şans isteme düşüncesi içerisinden geçiyorum dediği bir gündemi üzerinde hakim canlarım.
Bakın merkez kartı yıldız. Sizde de yıldız vardı. Düşüncelerde kupa üçlüsü, yıldız ve kupa prensi. Evet, belki üçüncü kişiyle ilgili düşüncelerine baktığımız zaman belki senden güzel bir başlangıç yaptık. Ortak arkadaşlarımızla tanıştık, ortak bir yerde tanıştık. Bir kutlama ortamında, bir mezuniyet ortamında, bir düğün ortamında, böyle kalabalık bir ortamda senden tanıştık dediği düşünceler var. Senden bu vesileyle bir araya geldik. Evet, şanslı mıydım? Şanslı hissettiğim bir sürecim de vardı. Burada ne demişti zaten cümle olarak? Her şey yolunda, mutluyum, umutluyum. Evet, her şeyin güzel gittiği, güzel bir sürecimiz vardı. Ben ama sürekli sana küçük adımlarla gelmeyi yeğledim. Ben sana küçük adımlar atmayı seçtim dediği bir gündemi söz konusu olarak gözüküyor canlarım. Küçük adımlarla geldim. Evet, belki güzel bir süreçle başladık. Şanslı olduğumuz bir süreçten dediği gibi konuşmalarında da şanslı olduğumuz bir süreçten geçtiğimize inandık ama sana küçük adımlarla gelmeyi yeğlediğim, bunu yeterli bulduğum bir düşünce içerisindeyim dediği bir süreçten geçiyor düşüncelerde canlarım. Peki, size karşı duygularına bakalım. Şimdi canlarım, kılıç onlusu, kılıç dörtlüsü ve kılıç yedilisi. Bir kere duygularında çok sinsi davranan, arkanızdan iş çeviren veya olan duyguları ortaya çıkartmayan, çıkartmakta sıkıntı çeken, göstermeyen, yalanlarla dolanlarla bir takım size gelen aklımızdaki kişi karşımızda var. Duygularımda bunlar vardı diyor ve duygularımda diyor o kadar kendimi kapatmıştım ki, o kadar dinlenme pozisyonu almıştım ki, yani belki engeller koydum, belki iletişimsizlik koydum, belki yazdığın zaman 3 cevap verirsem 5 cevap vermedim. Senle böyle bir arama soğukluk duvarlar koydum. Ama mutsuzum. Ama şu arkandan çevirdiğim hilekarlık, şu arkandan yaptığım kurnazlıklar beni sırtımdan bıçakladı. Sanma ki ben mutluyum, sanma ki huzurluyum. Evet, sana ihanet ettim. Sana belki yalanlar söyledim, belki seni aldattım veya üçüncü durumu aramıza ben soktum, bir türlü de bu durumu ortadan kaldıramadım. Ama senin sırtından da bıçakladım. Ama şu anda büyük bir üzüntü içerisindeyim. Yani kalbim üzüntüyle, kederle kaplı dediği, bu kalpte sevgiye bile şu aralar yer bulamadığını, kederden, üzüntüden kendini bir türlü kaldıramadığı bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor canlarım.
Çok fazla güveninizi yıkmış, çok fazla sırtınızdan bıçaklamış, çok fazla arkanızdan iş çevirmiş, sinsicilik, söylettirmiyor. Sinsice hareketler, sinsice tavırlar yapmış. Sizi çok yaralamış. Bunu da çok net hissettiği bir duygu içerisinden geçiyor canlarım. Peki karşı tarafa, üçüncü kişiye veya üçüncü duruma, duygulara baktığımız zaman kılıç sekizlisi, değnek ikilisi ve kader çarkı kartlarını bize verdi. Şimdi karşı tarafın duygularına baktığımız zaman karşı tarafla bir kere bu insan evet kadersel bir bağlantısı olduğunu düşündüm diyor. Kaderimdeki insan bu mu? Kaderimdeki insan bu. Ben bundan birim. Tamam, ben bundan mutluyum. Kaderimdeki insan bu deyip de gerçekten çok fazla umuda ve mutluluğa girmiş olarak gözüküyor. Lakin şu anda diyor açıkçası ikilemlerdeyim. Acaba bu insan mıymış benim kaderimdeki insan? Önüme bakıyorum, ikilemlere düştüm. Sen misin? Bu üçüncü kişi mi? Yoksa aklımdaki kişi mi? Benim kaderimdeki kim? Ben hayatıma kimle devam etmeliyim? Hayatıma kimle yönlendirmeliyim? Çok fazla kalben ikilemlere düşmüş. Sen mi o mu? O mu ben mi? Yani böyle bir gitgeller yaşadı. Bir türlü bir şeyleri netleştiremedi. Evet, en başta belki kaderimdeki insan sensin dediği enerjilere girmiş. Ama şu anda büyük bir ikilemlerde ve ikilemlerim diyor bu kadının elini kolunu, bu insanın daha doğrusu elini kolunu bağlıyor. Benim bu ikilemlere düşmem, benim bu kararsızlık enerjilerim bu insanın elini kolunu bağlıyor. Bu insanı şu anda hareket ettirmiyorum, şu anda eyleme döktüremiyorum. Yani bu insanı da ben netleşmediğim müddetçe çaresiz bir çare bıraktım, elini kolunu bağladım dediği bir sürece imza atmış. Ve kalben çok fazla ikilemlerde, çok fazla ne istediğini bilmiyor. Kararsızlık enerjileri daha doğrusu çalıştırdı. Evet, kadersel bir bağlantı olduğuna inandı ama kararsızlık enerjileri çalıştırdı. Bir gündemi üzerinde hakim olarak gözüküyor. Ve karşı tarafı çok fazla elini kolunu bağlamış ve hareket ettiremez hale getirmiş. Peki size karşı sonucu veya eylemi ne olur dediğimizde bakın kupa ası, değnek prensi ve ölüm kartı verdi bizlere. Bir kere bakın, duygularım sana karşı sular seller gibi akıyor. Sana öyle güzel duygular, öyle yoğun duygular, o kadar güzel sevgi besliyorum ki kavuşsak tabiri caizse belki mutluluktan gözyaşı bile dökeceğim enerjiler üzerimde hakim. Sana çok güzel duygular besliyorum. Evet, bittik mi bittik, yıkıldık mı öldük mü bittik mi bittik. Bunun hatalısı benim ve ben bu durumu, bu biteni, bu bitişi Alevlendirebilir miyim? Bununla ilgili bir düşünce içerisindeyim. Yeniden küllerinden alevlenebilir miyiz? Yeniden var olabilir miyiz? Evet, korkuyorum. Adım atmaya korkuyorum. Korkak ürkek adımlarla gelecek canlarım ama böyle anlı şanlı bir adım beklersek bu insandan şu anki enerjilerde bu durum gündeminde yok. Bu durum daha çok ufak, korkak, ürkek adımlarla ama sizinle merak ettiği, size karşı gerçekten özlemin, tutkunun has safhada olduğu bir süreçte bu adım atacak. Ve belli rakamlarımız var. Belli zaman içerisinde bu durum olma olasılığı çok yüksek. Bir şeyleri bitirdik ama bir şeyleri yeniden alevlendirebilir miyiz? Açıkçası bununla ilgili çok fazla düşünüyorum. Çünkü sana o kadar yoğun duygularım, o kadar yoğun süreçlerim, o kadar güzel bir gündemim var ki bu duygulardan bir türlü kendimi alıkoyamıyorum dediği bir gündemi söz konusu. Peki, üçüncü kişi veya durumla ilgili eylem sonuç kartlarımıza baktığımız zaman mahkeme, güneş ve değnek onlusu kartlarını bize vermiş canlarım. Bir kere değnek onlusuyla bize burada sorumlulukları olduğu, yükleri olduğu. Ben bu yüklerden, bu sorumluluklardan önümü bile göremiyorum. Hayatımda o kadar sorunlarım, o kadar sıkıntılarım, o kadar yüklerim, problemlerim var ki ben bir türlü bunlara hayatımdan çıkartamıyorum. Bir türlü bunlardan arınamıyorum. Evet, içsel bir mahkeme yapıyorum veya bu insanla dediğimiz gibi reel bir mahkemesi varsa burada sözleşmede kartı verdi. Bir mahkeme gündemi söz konusu olabilir. Bir boşanma davası açılmış olabilir. Veya ortak iş yapıyorlarsa, bir şekilde battılarsa birbirlerini mahkemeye verdikleri, birbirlerini suçladıkları gündemleri olabilir. Arada çok fazla mahkeme kartının döndüğü bir süreci var. Ya bu insan gerçekten içsel bir mahkeme yapıyor ya da bu insanın bazılarınızın reel bir mahkeme gündemleri de söz konusu. Sorumluluklarım var diyor. Bu sorumluluklardan kurtulduğumda bu mahkemeyle ilgili içsel bir mahkemem de olsa, reel bir mahkemem de olsa mahkemem bittiğinde ben kendimi yeniden doğuma alacağım dedi. Ve kesinlikle bu insanla ilgili bize bir olumlu devam ediş, olumlu bir kart uzatmadı canlarım. Tamamen yükleri, sorumlulukları olan bu süreçte içsel bir mahkeme yaptığı veya reel bir mahkemeyle bir şeyleri sonuçlandırmak, bir şeyleri bitirmek istediği bir gündeme ve artık hayatıma sıfırdan başlamak istiyorum, yeni başlangıçlar yapmak istiyorum dedi. Bu defteri kapatıp yeni bir serüvene, yeni bir hayata adım atmak istediği enerjiler gündeminde hakim olarak gözüküyor. Meleklerin sizlere mesajı, gerçek aşk. Üçüncü kişilerle ilgili mesajı dua et. Size gelen mesaj, bugün 18.000 tane Ya Vedud oku. Allah seni seviyor, sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyde sev. Sevgi enerjin yükselirse her şeyi başka gözle bakarsın. Aşk senin hayrına ise sana gelecek dedi. Üçüncü kişilerle ilgili dua et. Her gün Allah'ı an. Onun güzel isimleriyle en güzel enerjiyi kuşan, doğru yolda kal. Hayırlı kişi seni gelip bulacak dedi canlarım.
Evet, aldık kabul ettik. Kanalımın abonelerine şifa olsun diyelim. Dediğim gibi ilk defa yer veriyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Ya da umarım aradığınız sorulara cevap bulabilmişsinizdir. Bu videom gerçekten benim için çok önemli. Vereceğiniz tepkiler, izlenmeleriniz, güzel dönüşleriniz ya da yorumlarda belirtmeniz benim için çok önemli. Devamı gelsin mi, kalsın mı? Kanalımın abonelerine dediğim gibi şifa olsun. Benden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.